Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Supercell'in garip bir şey yaptı. O bu da oyuna eklenmedi ki. Karakter gelecek ya, sonra kaldırılacak. Buz ışınlı mıymış? Mıymış işte. İşte onun profil simgesi var aga. Garip. Bir de bakın dur. Nerede o? Oğlum bunlar ne lan? Bu üye satışta değil diyor. Oyuncak hikayesi daha yeni gelmedi mi? Bak Charlie nerede? Bak Charlie.
My yo-yo brings all the pain to your face. Spin, swing and circus bling.
Oğlum bu nadir değil miydi? Bu nadir değil miydi lan? Bu kostüm nadir değil mi?
Showstopper.
Vallahi bak kostüm nadir değil mi lan? Şuna bakalım bu kostüm nadir mi diye.
Tais-toi.
Çünkü normalde ben bu kostümü görmemiştim.
Showstopper.
Her neyse. Dur, ne yapacaktım ben? Heh. Hadi hadi, bu Supercell kafayı yedi. Öyle bir kostüm nadir mi? Her neyse bugün sizinle. Niye? Dur bir hesabımı profilini çekmem gerekiyor.
Sorry, noob.
Çekelim. Ben şimdi Insot'a gir. Insot. Ha. Bundan şey yapalım. Şunu alalım. Şunu şuradan. Kesmedi gerizekalı. Lan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Sahte olduğu çok belli olacak. Arkadaşlar bakın bende buzlu efe var. Bak bak ağlay. Her şey gerçek olduğu da bir bakalım. Evet arkadaşlar, açtım nadir kostümler diye bakalım.
Nadir kostümler.
Nadir kostümler.
Baya nadir ben. Varsa yorum.
En nadir Brawl Stars.
Buradan Ajan BS'ye bir şey söylemiyorum. Bak şu adamları bakıyorum.
Şaşkına dönmüştük.
Deniyor, ediyor. Bayağı zaman geçiyor. Bana virüs Charlie, ay Charlie'nin kostümü lazım. Charlie yok mu ya? Charlie'nin kostümü. Brawl Pass. E işte Charlie gerekiyor.
Oyuna eklenmiyor ama yenilenmiyor da yani. Emin değilim. Gelebilir, gelmeme olasılığı da çok yüksek.
Bu yüzden bunların da isimlerini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Poco Star, Tüccar Gale, Samurai Raf, Altın Elbel, Hacker Brock, B800, Bellboy Mike, şu Daryl kostümü nasıl okunuyor bilmiyorum. Dansöz Shelly, Deniz Anası Sandy, Doğuştan Kötü Baz, Fenrir Baz, Gül Kız Charlie, Kickboxer, Kral Lou, Kötü Colette, Paulette, Medusa Ev, Megatik, Ninja Ash, Poco Star, Prenses Shelly, Searcher Carl, Slasher Colt ve Valkyrie Janet. Bu saydıkların
Arasında yeni Brawl Pass kostümleri de var.
İnanılmaz eski Brawl Pass gelmiyorlar yani.
kostümleri de var. Ve markete
Gelirler mi gelmezler mi bilmediğim için de bunların isimlerini sizlere en sonunda
söyle. Dış görünüş ve
Aga o kostüm nadir mi ya?
Bunun ilk
Allah Allah vallahi. Bilemedim. Nadir mi? Galiba nadir değil.